Oldu mu gönlün, tamam mı?
Anne.
Anne ne yaptınız?
Bak anne beyaz.
Baloncuklar. Hadi bakayım yapın baloncuklarınızı yapın. Duru baloncuklarını yap. Hadi bak abim baloncuk çıkarıyor. Senin de çıkarman gerekiyor.
Anne. Anne ama Duru yutuyordu diye ona yapmadım.
Yok daha yutmuyor o öğrenci. Hadi Duru öyle değil ama bak abin ne yapıyor bak.
Ha, tamam.
Göster Eren abisi. Ya baloncuklara bak Eren, çok güzel baloncuklar.
Evet, bir de benim ışığım gibi rengarenk değil mi?
Evet.
Durunki oluyor mu bakayım?
<laughs> Duru da ayaklarıyla baloncukları şey yapıyor Eren.
Durunki yarım oluyor.
Bakayım Duru, hadi sen de yap.
Durunki anne.
Yap. Ah, ne oldu?
Duru bekle, sen de deterjanlı yapayım. Sana deterjanlı yapayım mı ben?
Hayır hayır yapma ona. Altı ver onun bardağını lütfen. Getir bakayım Eren baloncuğuna. <laughs> Ya çok güzel bak. Getir. Üfleme ya, benim elimde kalsın bak.
Tamam, üflemeyeceğim.
Aa gitti.
Des e, deterjandan ya ondan.
Evet. Hadi yine yap. <laughs> Ay dikkat et.
Anne.
Ay sen ne yaptın? Sen suyu dökmüşsün ama neden? Ama niçin yaptım böyle? Aa! Aa, Duru bak bak bak. Abin neler yapıyor? Duru, abi neler yaptı? Bak. Ay Eren teşekkür ederim. Çok güzel bu köpükler.
Alıştın değil mi ellemeye?
Evet.
Tabii ki de alışırsın. Beğendiğin için. Bak bende ufacık ufacık var.
Ben alayım, bana ne? Ben oynamak istiyorum.
Tamam, ben sana yapayım, sen onu yap.
Tamam.
Anne.
Eh, evet bak baloncuklar var elimde, gördün mü?
Anne.
Bak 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 gel Duru bak bak. Bak.
Anne.
Evet abi neler yapıyor? Baloncuklar yapıyor abi. Bak bak çok güzel.
Burnuma değdirmesen sevinirim.
Tamam başına değdireyim. <laughs> Çok güzel Eren.
Ufacık değdir.
<laughs> Hayır hayır sen yapma.
Anne.
Evet. Bak bak dev baloncuklar. Böyle bak. <laughs> Eren git. Sil ağzını ya da yıka hemen.
Anne. Sildim beni.
Bak dur al bunu sen hadi al. Senin olsun al. Köpükçükler senin olsun. <laughs>
Sizin de bunu yapmanız için pipetli bardak alın ve içine dökün.
Evet.
Çalkalayıp çalkalayıp.
Evet.
Deterjan da dökün. Ondan sonra oluyor değil mi anne?
Evet anne. Hı hı, tamam. Bu köpükler çok güzel. Bana da ver diyor. Eren o köpüğü koy öyle. Evet bardağın üstüne. Evet öyle. Aferin. Bak ya Duru'nun da köpükçükleri var. Gördünüz mü?
Evet.
Ee, Duru bak bak gel. Al. Al bak. Aa, benim ellerim hep baloncuk olmuş. Benim ellerim baloncuk olmuş. Duru gördün mü?
Anne şunu çeker misin diğer tarafı?
Çekemem ama bak benim elim de böyle ıslak.
Ben çektim.
Tamam size hadi iyi eğlenceler.
Anne. Hı.